Abla,
Efendim tatlım.
neden annemiz aynı değil? Anlamadım ben. Sen bize hep annemizi anlatmıştın. Ben senin kardeşin değil miyim?
Hiç olur mu öyle şey? Sen benim kardeşimsin. Kardeşimden öte canımsın sen benim. Sen benim her şeyimsin Ömer.
Nurgül teyze sadece benim annemse. Durmuş baba da benim babam mı sadece?
Hayır tatlım. Durmuş babam benim babam.
Peki benim babam kim?
Ablacığım, senin baban da tıpkı benim annem gibi melek olmuş ablacığım. Annen de senin iyiliğin için seni Durmuş babama getirmiş. Ama sırf seni korumak için yapmış bunu. Durmuş baba seni bize getirdiğinde sen böyle küçücüktün. Daha bir yaşındaydın. Mis gibi kokuyordun. Bana böyle maviş maviş bakıyordun. Seni gördüğüm an dedim ki, annemiz babamız ayrı da olsa ben bu güzel çocuğun ablasıyım artık. Hiçbir kuvvet bunu değiştiremez dedim. Biz birlikte olduğumuz sürece ben onu koruyacağım ve onun mutlu olması için her şeyi yapacağım dedim. Elimden ne geliyorsa her şeyi yapacağım dedim.
Keşke bana her şeyi en başında anlatsaydın da bugün yaşananlara karşı hazırlıklı olsaydık beraber.
Nurgül teyze olursa sen olmayacak mısın artık? Bana bakmayacak mısın?
Ablalar kardeşlerine her zaman bakarlar. Ama çocuklarına en iyi kim bakar biliyor musun? Anneleri.
O zaman ben onunla mı gideceğim? Götürecek mi beni? Ben onunla gitmek istemiyorum ki. Ben burada sizinle kalmak istiyorum.
Ama ablacığım biliyor musun? Annen senden ayrı kaldığı her süre seni düşünmüş. Seni özlemiş. Ama çok uzakta olduğu için gelememiş.
Neredeymiş ki?
Çok uzaktaymış.
Şimdi de gelmesin. Niye geldi? Götürmesin beni.
Ama anne seninle olmak istiyor ablacığım. Senin yanında olmak istiyor. Hani sana anlattığım o masallar var ya. Onlardaki gibi mutlu son istiyor Ömer. Seni istiyor.
Bana ne? Ben değil, sizi istiyorum. Ben onunla gitmek istemiyorum.
Ömer!
Dur. Ömer'in bu durumu kabullenmesi için zamana ihtiyacı var. Onu bu süreçte rahat bırakmalıyız.